Bugünkü yolculuğumuza hoş geldiniz. Önümüzde gerçekten çok özel bir kaynak var. Doktor Hasan Balcan'ın kişisel notları, anıları, düşünceleri. Yani bu bildiğimiz anlamda bir kitap değil.
Daha çok bir iç döküm gibi, evet.
Aynen bir hayat muhasebesi. Bizim amacımız da bu metinler üzerinden hani sarsılmaz ilkelere, çok sıra dışı deneyimlere ve hayat boyu süren manevi bir mücadeleye sahip bir dünya görüşünü anlamaya çalışmak.
Ki bu metinlerin en değerli yanı da o aslında, filtrelenmemiş olmaları. Bir editörün süzgecinden geçmemiş, doğrudan kaynaktan gelen düşünceler.
Kesinlikle. İçinde bir doktorun mesleki anılarından tutun, 1970'lerin siyasi atmosferine, oradan da sahte ilahlar adını verdiği varlıklarla mücadelesine kadar uzanan çok katmanlı bir dünya var. Hadi bu zihin haritasını birlikte okumaya başlayalım.
Bu bize bir insanın kendi gerçekliğini nasıl ilmek ilmek ördüğünü, olayları nasıl yorumlayıp bir anlam bütünlüğü yarattığını görme fırsatı veriyor. İstersen önce bu yapının temel taşlarına bakalım. Yani Doktor Balcan'ın karakterini tanımlayan o sarsılmaz ilkelere. Harika bir başlangıç noktası. Zaten metinlere girer girmez karşımıza çıkan bir motto var adeta her şeyin anahtarı gibi. Doğru bildiğini söyle ve doğru bildiğini yaşamaya çalış. Çok net. Bu cümle bile tek başına çok şey anlatıyor. Ama beni asıl etkileyen hayatına dönüp baktığında yaptığı o net muhasebe. Şöyle diyor: 63 yıllık hayatımı aklımdan geçirdim. Sonuç: şimdiki aklımla da aynı şartlarda aynı şeyleri yapardım. Bu inanılmaz iddialı bir laf.
Değil mi? Yani sıfır pişmanlık. Bu insanın kolay kolay söyleyebileceği bir şey değil.
Evet, bu çok güçlü bir öz onaylama ifadesi. Ne yaptıysam arkasındayım ve yine olsa yine yaparım demek, dışsal onay mekanizmalarından ne kadar bağımsız olduğunun bir ilanı gibi.
Ve bu tavrını bir de derinleştiriyor kesinlikle. Karakter ve davranış arasında yaptığı bir ayrım var. Bence o kilit önemde. Diyor ki, karakterim benim kim olduğumla ilgili, davranışım ise karşımdakinin kim olduğuyla ilgilidir. Bu bir kalkan gibi adeta.
Tam olarak benim özüm, benim ilkelerim sabit ve değişmez. Ama sana nasıl davrandığım, senin kim olduğuna ve neyi hak ettiğine bağlıdır diyor. Bu, hayatını dış koşullara göre değil, tamamen kendi içsel pusulasına göre yaşadığını gösteren çok net bir beyan. İşte bu içsel pusula ve tavizsiz karakter bizi metinlerdeki en sıra dışı ve en merkezi temaya getiriyor. Doktor Balcan'ın 37 yılı aşkın süredir devam ettiğini söylediği sahte ilahlarla mücadelesi.
Evet, anlattığına göre bu varlıklar En yakınları da dahil olmak üzere çevresindeki insanları kullanarak ona sürekli zorluk çıkarıyor. Adeta bir kuşatma altında yaşıyor.
Sürekli bir savaş hali. Özellikle babasıyla ilgili kurduğu şu cümle, bu durumun ne kadar acı verici olabildiğini gösteriyor. Hayatta en çok zorlandığım zamanlar, Tağut'un babamla birlikte geldiği zamanlar idi. Babam hiçbir şeyin farkında değildi. Bu çok dokunaklı bir ifade, çok ağır bir cümle bu. Düşünsenize, en sevdiğiniz insanın farkında olmadan size düşmanlık eden bir gücün aracı olması.
İnanılmaz.
Burada kullandığı dil çok önemli ama gündelik dilde babamla anlaşamıyorduk ya da bana zorluk çıkarıyordu diyebilirdi ama o tağut ve cipt gibi Kur'ani kavramları kullanıyor.
Evet, bu terimleri seçmesi tesadüf değil.
Değil tabii, bu terimler Allah'ı isyan eden, insanları yoldan çıkaran tiranları, otoriteleri, putlaştırılmış güçleri ifade eder. Yani Doktor Balcan, babasıyla yaşadığı kişisel bir çatışmayı evrensel bir iyi-kötü savaşının cephesi olarak görüyor.
Yani sıradan bir aile dramı değil bu.
Hiç değil, manevi bir cihadın parçası oluyor onun için. Bu yaşadığı her şeye bambaşka bir anlam ve kutsallık katmanı ekliyor.
Ve bu cihadın yıpratıcılığı zamanla söylemlerine de yansıyor. Başlarda bu varlıkların kullandığını düşündüğü insanlar için Allah ıslah etsin derken,
Evet, o değişim çok net. Yıllar sonra geldiği noktayı şöyle özetliyor. Siz benimle uğraştığınız gibi cebbar ve kahhar olan Allah da sizinle uğraşsın. Bu artık bir ıslah dileği değil. Hayır, bu bir ilahi intikam çağrısı. Mücadelenin onu ne kadar yorduğunu ve sabrının sınırına getirdiğini gösteren çok keskin bir değişim.
psikolojik olarak bu nasıl bir yapı kuruyor?
İşte işin büyüleyici kısmı o. Bu anlatı hayatındaki tüm olumsuzlukları, çatışmaları, hayal kırıklıklarını tek bir merkezi ve anlamlı bir neden etrafında birleştiriyor. Yani dağınık ve kaotik görünebilecek olaylar silsilesine bir düzen, bir amaç ve net bir düşman atfediyor.
Her şeyin bir sebebi var yani. Tesadüf yok.
Aynen. Bu aslında insanın dünyayı anlamlandırması ve kontrolün kendisinde olduğunu hissetmesi için çok güçlü bir yöntem. Her şeyin tek bir büyük mücadelenin parçası olduğunu düşünmek, tesadüflerin ve anlamsız acıların yarattığı o varoluşsal boşluğu doldurur.
Bu manevi mücadele çerçevesi kulağa çok teorik gelebilir ama Doktor Balcan'ın anılarına baktığımızda bu teorinin gündelik hayatta nasıl ete kemiğe büründüğünü görüyoruz. Mesela şu hastanedeki yolsuzluk olayı.
Evet, o çok çarpıcı bir örnek.
İlk bakışta basit bir dürüstlük hikayesi gibi duruyor ama altından bambaşka bir şey çıkıyor. Trabzon Numune Hastanesi'nde acil serviste çalışırken bir tatil günü erzak alımına nezaret etmesi isteniyor. Gelen etin 125 kilo olması gerekirken 95 kilo olduğunu fark ediyor ve zaptı tutup eti kabul etmiyor.
Dürüst bir memurun yapması gerekeni yapıyor.
Tabii ama bu dürüstlüğü yüzünden bir soruşturma başlıyor ve olayı soruşturan başhekim yardımcısı metne göre o kadar yoğun bir baskıyla karşılaşıyor ki evini satıp şehri terk etmek zorunda kalıyor.
Evet, buraya kadar hikaye dürüst bir insanın yozlaşmış bir sistemle mücadelesi ama Doktor Balcan'ın zihninde olay burada bitmiyor.
Asıl can alıcı nokta orası zaten.
Anlatısının asıl can alıcı noktası bu olayı bambaşka bir olayla birleştirmesi. Notlarına göre bu et hadisesinden kısa bir süre önce hastanede nöbet tuttuğu bir nöroşirurji uzmanıyla sohbet ediyor.
Evet.
Uzmanın ısrarlı soruları üzerine çok iddialı bir laf ediyor. Diyor ki, PKK terör örgütünü istihbaratımız içindeki bir grup ile bazı subaylar kurdu.
Bir saniye, burayı tekrar düşünelim. Yani o hastanede eksik gelen etin faturasını daha önce bir meslektaşına derin devlet hakkında söylediği bir söze mi bağlıyor? Tam olarak buna bağlıyor ve şu bağlantıyı kuruyor. Bu konuşmadan sonra hayatındaki tesadüf dediği şeyler olumsuz yönde değişmeye başladı. Bu zihinsel sıçrama inanılmaz değil mi? Çoğu insan için birbiriyle tamamen alakasız iki olay.
İşte bu onun dünya görüşünü anlamamız için kilit bir an. Çoğu insan bu iki olayı birbirinden tamamen bağımsız görürdü, evet. Ama onun zihninde rastgele olaylar yok. Sadece düşmanın hamleleri var.
Yani başıma kötü bir tesadüf geldi demiyor.
Demiyor. Büyük mücadelemde düşmanlarım bana saldırdı diyor. Kişisel dürüstlüğünün bedelini ödeten görünmez, organize bir güç var. Bu kişiyi pasif bir kurban olmaktan çıkarıp aktif bir savaşçı konumuna yükseltir.
Evet, bu çok mantıklı bir açıklama. Bir diğer çarpıcı anı da rüyalarla ilgili. 1986-90 yılları arasında gördüğü rüyaların gerçek hayatta birebir çıktığı bir dönem yaşadığını anlatıyor.
O da çok ilginç bir bölüm, çok net bir örnek veriyor. Rüyasında köydeki ağabeyine kara bir gölgenin saldırdığını görüyor. Şarjörü bitene kadar ateş ediyor ama gölgeyi öldüremiyor. Ertesi gün abisi bir ambulansla evinin önüne getiriliyor. Birebir çıkıyor yani rüya.
Aynen. Bu ve benzeri deneyimler onu o kadar derinden etkiliyor ki bir süre sonra bir gece kalkıp Allah'a şöyle dua ediyor. Rüyaları hatırlamayayım ya Rab.
İnanılmaz.
Ve isteğinin kabul olduğunu uzun yıllar boyunca hiç rüya görmeden yaşadığını anlatıyor.
Bu da çok ilginç bir nokta. Normalde insanlar geleceği görme, olacakları önceden bilme gibi yeteneklere sahip olmak ister, değil mi? Bu bir güç göstergesidir. Ama o bu güçten kurtulmak istiyor.
O yükü istemiyor, aynen. O bilginin yükünden kaçmak istiyor. Kontrolü dışında olan ve potansiyel olarak rahatsız edici bilgilere maruz kalmak yerine kendi bilinçli ve kontrollü zihin dünyasında kalmayı tercih ediyor. Bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bilinmeyenin kapısını aralamanın getireceği huzursuzluk mu, yoksa o kapıyı kapalı tutarak huzuru korumak mı daha zordur?
Onun seçimi çok net bir şekilde ikincisinden yana olmuş. Ve galiba en sarsıcı, en baş döndürücü kısma geldik. Görüntüler ve gerçeklik algısı üzerine olan anıları. Doktor Balcan kendisi hariç herkesin farklı boyutlardaki varlıkları gördüğüne, onlardan sufle yani fısıltı aldığına ve onlara bir şeyler gösterildiğine inanıyor.
Evet.
Kendisine ise 37 yıldır hiçbir şeyin gösterilmediğini söylüyor. Bir dakika, bu söylediği inanılmaz bir şey.
Tam bir tersine çevirme var burada. Genelde insanlar başkalarının görmediği şeyleri görüyorum der. Oysa tam tersini iddia ediyor. Asıl gerçeği ben görüyorum, sizler bir yanılsama perdesinin arkasından bakıyorsunuz diyor. Bu durumu nasıl okumalıyız?
Bu bahsettiğimiz o psikolojik yapının zirve noktası, buna algısal tersine çevirme diyebiliriz. Kendi gerçeklik algısını mutlak doğru kabul edip dünyanın geri kalanının bir tür illüzyon içinde yaşadığını varsayıyor. Bu, kendi akıl sağlığını ve dünya görüşünün tutarlılığını korumak için inanılmaz güçlü bir mekanizma.
Yani çevresindeki insanların ona yönelik tuhaf, anlamsız tepkilerini, evet, kendisinde bir sorun olduğu şeklinde değil, onlara yanıltıcı görüntüler gösteren dış bir güç olduğu şeklinde açıklayarak kendi iç dünyasındaki tutarlılığı sağlıyor.
Bu düşünce yapısını anlattığı bir olay var ki gerçekten akıl almaz. Sahilde şortuyla yürürken küçük bir çocuğun ona bakarak çığlık attığını anlatıyor.
Evet, o örnek her şeyi özetliyor aslında.
Yani aklına gelen ilk açıklama bu mu oluyor? Kendinde ya da çocukta bir sorun olabileceği değil de dış bir gücün çocuğa sahte bir görüntü yansıttığı. Evet, tam olarak öyle. Yorumu şu şekilde. Çocuk ailesi tarafından sapık birini görürsen çığlık at diye öğretilmişti. Muhtemelen benim bel bölgeme baktığında şort görmesi gerekirken ona ereksiyon halinde bir penis görüntüsü gösterildi. Bu yorum gerçekten şaşırtıcı.
Bu örnek onun savunma mekanizmasının ne kadar güçlü ve anında devreye girdiğini gösteriyor. Kendisine yönelen olumsuz bir tepkiyi anında kendi dünya görüşü çerçevesine oturtuyor. Sorun kendisinde değil, çocuğa görüntü gösteren zırıltılarda ve çocuğun o görüntüyü gerçek sanmasında. Bu, benlik algısını sarsabilecek dış dünyadan gelen her türlü veriyi kendi kontrolündeki bir anlatıya dahil edip zararsız hale getirme becerisi. Psikolojik olarak hayatta kalmak için çok etkili bir strateji bu.
Tüm bu notları, anıları ve ilkeleri bir araya getirdiğimizde gerçekten de sarsılmaz ilkelere sahip, hayatı anlamlandırmak için benzersiz bir manevi çerçeve kuran ve en sıradanından en sıra dışına kadar tüm deneyimlerini bu filtreden geçiren bir insanın portresi çıkıyor ortaya.
Kesinlikle.
Peki tüm bunlar bizim için ne anlama geliyor? Bu metinler bana bir bireyin kendi gerçekliğini nasıl inşa ettiğinin, en kaotik olayları bile nasıl anlamlı bir hikayeye dönüştürdüğünün canlı bir kanıtı gibi geliyor.
Kesinlikle.
Buradan çıkarılacak en temel ders şu olabilir: İnanç sistemleri, bu sistem ne kadar kişisel ve özgün olursa olsun, bireyin yaşadığı deneyimleri yorumlamada, acıya ve zorluklara katlanmada ve hayata bir amaç atfetmede ne kadar güçlü bir araç olabileceğini gösteriyor.
Her şeyi bir anlam yüklüyor.
Aynen öyle. Her şeyin büyük bir savaşın parçası olduğuna inanmak, bireye bir misyon ve her sabah uyanmak için bir neden verebiliyor. Bu, insan psikolojisinin anlam arayışının ne kadar temel bir ihtiyaç olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor.
Bu derinlemesini incelemeyi bitirirken aklımızda bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyoruz. Bu metinler, gerçeklik dediğimiz şeyin ne kadar kişisel ve ne kadar inşa edilmiş bir kavram olduğunu düşündürüyor. Sizin hayatınızda açıklayamadığınız, tuhaf bulduğunuz, "Bu da neydi şimdi?" dediğiniz anlar oldu mu?
Mutlaka olmuştur.
Kendi dünya görüşünüz, inanç sisteminiz veya rasyonel aklınız bu anları sizin için nasıl bir çerçeveye oturtuyor, o boşlukları nasıl dolduruyor?